Bu oyundan yoruldum artık dünyalılar. Şu kız ve sizin geleceğiniz tarih oldu.
Bugün oldukça şanslı günümdeyim.
Ne? Ateş! Planın acınacak derecede başarısız oldu komutan. Şimdi benim planımla yola koyulacağız. Şu makineyi parçalayın hemen.
Ben sizden sandviç istedim. Siz Glorf'u mu getirdiniz?
Bu kızı korumamız gerekiyor. Yoksa bütün zamanlar birbirine girecek.
Evet, Kiva hiç doğmayacak ve Megas asla bizim olmayacak.
Ee, tamam. Emniyet kemerini bağla istersen. Yeşil adam göründüğünde ortalık her zaman karışıyor.
Öyle mi? Sen ciddisin.
Yok et ve terk et.
Pekala, seni ahtapot suratlı kaybeden. Benim kanserimi mahvettin. Harika sandviçleri yememe engel oldun. Ve seninle hiçbir iş olmayan bu zavallı güzel kızı öldürmeye çalıştın. Böylece Kiva'nın hiç doğmamasını sağlayabilirdin. Ve benim robotum olmayabilirdi. Ee, bekle. Bekle. Bana yeniden açıklayın. Bu şey... Aa, önemli değil.
Spor arabalar için, aile arabaları için.